Evet. Şimdi elli altılık tam otomatik makinemizden civcivlerimizi çıkaracağız. Dünden beri çıkım var. Oo, çek şunları, çek çek. Maşallah. Ne biçim olmuşlar ya. Gel bakalım. iki, üç. Makinenin içindeki çıkmış yumurta kabuklarını çıkarıyoruz. Hemen alalım. Diğerleri rahat etsin diye. Makinemizde de bayağı nem kaybı oldu ama hallettik. Bunları kapatayım lütfen. Şu şekilde yoğun bakım ünitemize aldık civcivleri. Bundan sonra burada tutacağız. Makinede bayağı bir nem kaybı oldu. Onun için pasapasla şu kadar üzerine sıkıyoruz ki bunlar kolay olsun.
Denizli tavuğu yumurtamızda ise bir tanesi çıkmış. Ama daha kendini toparlayamamış. Onun için bunu makineden almıyoruz. Bu devam ediyor bunun içinde. Yeterli seviyeye ulaştığında bunu da tekrardan makineden çıkarıp yoğun bakım ünitesine alacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sayfamıza da abone olursanız seviniriz.